Haftaya hafif yükselişle başlamıştı ama hafta sonu, yani haftanın 5. gününe gelince 5 lira 10 lira gibi aşağıdan bitirmiş oluyoruz haftayı ki bitiremedik, daha yarın da var bu işin. Altının ons bazındaki sürecine baktığımız zaman altın 1850 dolarla 1800 dolar arasında gidip geliyor. Bu da şöyle, önümüzdeki zamana ve aylara, buna Avrupasal, Asyasal ve Amerikasal baktığımız zaman olaya, Londra merkezli baktığımız zaman özellikle FED baskısını görüyoruz altında. Yani bu FED baskısı altından açık konuşmak gerekirse FED faizleri durdurduğu an altının yükseleceğini göreceğiz kısa zamanda.
Evet efendim. Müşteri en çok bu hafta ya da alıcı mı satıcı mı bozdu, yatırımını ne yönde yapıyor?
Şimdi 2022 yılını ve 2023 yılının ilk aylarını değerlendirdiğimizde mesleğimizde enteresan şeyler oldu. Enteresan bir alışverişler oldu. Bu nedir? Biz her sene kış sezonu dediğimiz özellikle kuyumculuk mesleğinin dinlendiği dönemler Aralık, Ocak, Şubat döneminde daha çok altınların bozulduğunu görüyor idik bu zamana kadar. Ama bu döneme geldiğimizde aksine yine satışın devam ettiğini gördük. Yani iki satış varsa bir bozma var. Ancak az önce de şahit olduğunuz gibi insanlar bir mülk aldıklarında veya bir araç aldıklarında altından çıkıyorlar. Hiç fiyatı beğenip altından çıkan olduğunu görmedik. Ben bu fiyatı beğeniyorum, altından da çıkıyorum diyen olmadı. Çünkü niye? Ben 2017 yılından beri dernek başkanlığı yapıyorum. Buradan Akkuş'uma, Çaybaşı'ma, İkizce'me, Ünye'me, İlküvezim'e, bütün üyelerimize, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza da selam ediyorum. Bu seneki durum farklı. Biz geldiğimizde, göreve geldiğimizde şunu söyledik. Altın en güvenli liman dedik. Altın kraldır dedik. İki gider bir gelir dedik. Bakın şöyle söyleyeceğim. Halk arasındaki yaptığımız değerlendirmelerde altın 10 lira çıktığı zaman adı çıktı oluyor ama 1 lira düşse çok düşmüş gibi bir bilinçaltı var. Şimdi bunun olduğunu gördük. Ama biz Ünye Kuyumcular Derneği olarak gerek sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan ki burada yaklaşık 5000 üyemiz var. 5000 takipçimiz var, hatta 6000 takipçimiz var. Facebook'ta katarsak 10-15 bin takipçimiz var. Buradan biz günlük altınları yayınlayarak bütün hemşerilerimizin, bütün müşterilerimizin kuyumcularını tercih ettiğinde fiyatını bilerek gönderdik. Buradaki amaç bu. Yani burada tezgahtar düzgün alışverişini yapılmasını sağlıyor.
Yani bu nedir? Siz kuyumcunuza girmeden önce fiyatı biliyorsunuz. Tezgahtar size 3 lira da dese geçerli değil. Siz çünkü biz onu dernek olarak yayınlıyoruz. Tavsiye edilen fiyat olarak yayınlıyoruz. Ha burada 1 lira 2 lira opsiyon olur. Müşterisine göre bu farklı. Bu zaten olağan şeyler alışverişte. İnsan biliyorsun sıcak parasıyla geliyor veya banka yoluyla atıyor. Bu da nedir? Alışverişin biraz daha kolay olmasını sağlıyor banka yöntemi. Faturası da kesiliyor ama ürün kayıt altına alınmış oluyor.
Efendim az önce dediniz ki altında enteresan şeyler oluyor.
Evet.
Bu aylarda altını bozduran mevcuttu, oluyordu ama şu anda alım mevcut.
Olurdu genelde. Evet. Ya şimdi şöyle 3600-2600 ek gösterge dedikleri devlet memuru kanunu. Adını da tam bilmiyorum, bağışlayın beni. Gösterge kanununda iyileşme olunca biliyorsun çok emekli oldu.
EYT.
Değil, EYT'yi katmıyorum daha.
Ha.
EYT'de toplam para yok. EYT'de aksine askerlik borçlanmanız varsa, gün satın alacaksanız, yurt dışınız varsa siz altın bozdurup para ödüyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Veya birikiminizi, döviz birikiminizi veya altın birikiminizi satıp paraya dönüyorsunuz. Yatırıyorsunuz oraya. Ama 2600-3600 ek gösterge memurlara çıkan vardı ya. İşte o göstergede ciddi bir iyileşme oldu. İnsanlar, toplum bu emekli olanlar güzel bir para aldılar. O paraların bir kısmı da, çoğu da hatta bir kısmı yani yüzdelik payı yüksek olmak derecede altına dönmüş durumda.
Peki efendim,
Onun farkı olarak görüyorum bu iki ayı.
peki artık bir deprem yaşadık bir ay öncesine.
Sorma.
Bu depremde vatandaşlar artık evden, arabadan yatırımlarını bu yönden yapmak ziyade altına mı çevirdiler?
Şimdi bakın. Zaten afet felakete dönüştü. Ama Allah'a hamdolsun her şey Allah'tan. Şimdi ben dernek başkanı olarak bu zamana kadar hep realist oldum. Hep real, real konuştum. İnsanların hep bütün demeçlerimde doğruları hep konuşmaya çalıştım. Ve yardımcı olmaya, bilgi vermeye çalıştım. Bakın, Ünye Kuyumcular Derneği olarak yardımda da bulunduk. Ama bunu sosyal medyadan biz yayınlamadık. 3 sefer yardımda bulunduk. Gittik geldik. Ben de özellikle kendim gittim ve 4 tane ili ziyaret ettim. Oradaki dernek başkanlarımı, kuyumcular oda başkanlarımı ziyaret ettim. Olayı bizzat kendimle gördüm. Hatta gelince de paranoyak oldum. Yani acaba sağlam bina var mı diye sağa sola bakmaya başladım 2 gün. Kendime gelemedim. Gerçekten burada yaklaşık 46-50 bin resmi rakamlara göre çıkan en son rakamı bilmiyorum. 46 bindi, şimdi 50 bindir bilmiyorum. Allah rahmetiyle muamele eylesin mübarek 3 aylarda. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz ama bu ortamda altın yatırımını konuşmak da tabii ki hoş değil. Çünkü niye? Burada bir can pazarı var. Burada bir yaşam pazarı var bana göre. Yaşam pazarı var. Düşünsenize, insanların evleri vardı, arabaları vardı. Sabahleyin kendilerini çadırda buldular. Ölmeyenler. Yani bu Acayip bir değişim. Bu ifade edilmiyor. Bu üzüntüler ifade edilmiyor. O yüzden buralarda da bak Ünye'mizde de Ünye Belediye'miz, ilgili kurumlar yaklaşık ne kadar bilmiyorum ama 2000-3000 civarında bir depremzede olduğunu söylüyorlar. Bu seneki Ramazan yardımlarımız da inşallah o depremzedelere gidecek ki paylaşımda bulunacağız hep beraber. Bir ekmeğimiz varsa bölüşeceğiz. Çünkü her can kıymetli. Yarın sabah hepimiz kahvaltı yapacağız. O insanlar da yapmalı. O yüzden morallerimiz bozuk. Daha kendimize yeni yeni geliyoruz aslında. Yani altını ticaretten insan zevk alamadığını gördük. Paranın para etmediğini gördüm ben Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da. Paranın para etmediğini gördüm. Düşünebiliyor musunuz? Yani Allah bundan sonra ki işte deprem göstermesin, afet göstermesin, hiçbir cana bir şey gelmesin diliyorum.